Merhaba, ben Merve Doğrul. Marmara Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Ee, sözlü anlatım dersimiz için mesleğinde en az on yıllık tecrübeli biriyle röportaj yapmam gerekiyordu. Ee, ben de bunun için Beyazıt'ta bulunan Sahaflar Çarşısı'nda e, bir kitapçısı bulunan Fuat Bey'le görüştüm. Ee, Fuat Sılay, kendisi altmış iki yaşında, İstanbul Eyüp doğumlu. Ee, yirmi beş yıl önce bir arkadaşı vesilesiyle bu meslekle tanışık olmuş. Ee, ve hala aynı mesleği yapıyor. Severek yaptığını belirtti. Biz kendisine mesleğiyle alakalı birkaç soru sorduk. Kendisi de sağ olsun cevapladı. Şimdi görüşmemizin bulunduğu videoya ee, Beyazıt Sahaflar Çarşısı'nda çalışıyorsunuz.
Evet efendim.
yirmi beş yıldır bu mesleği dediniz.
Evet efendim.
E, nasıl başladınız mesleğe?
Nasıl başladım? Bir Suphi diye bir ilkokul arkadaşım vardı. Bir yere kitapçı lazımdı. Büyük dağıtım yerine. Oraya gittim, orada başladım.
Peki hani önceden hayalini kurduğunuz, istediğiniz, sevdiğiniz bir meslek olarak görüyor muydunuz?
Kitapçılığı mı?
Kitapçılığı, aynen.
Görüyordum.
Hmm, yani seviyor musunuz kitap okumayı?
Seviyordum, seviyordum.
Hı hı.
Kitapları seviyordum.
Hı hı. Ee, peki hani e, şu an böyle uzun yıl olmuş ya, yirmi beş yıldır çalışıyorsunuz.
Evet.
Hani şu an böyle bıktığınız, sevmediğiniz bir yanı var mı mesleğinizin?
Ya şu an severek yapıyorum da bıktığım tarafları hani yaşlandığımız için yoruluyoruz.
Severek mi yapıyorsunuz? Hı hı. Evet.
Bir de talep olmuyor. Talep azaldı. Eski talepler yok.
Hı hı.
Müşteri geliri gideri yok.
Hı hı.
Biraz döner döneri zorlanıyoruz. Onun için sıkılıyoruz tabii ki.
Hı hı. Evet, doğru. Hani peki e, bu alanda e, başarılısınız. Yani yirmi beş yıldır yapıyorsunuz, sürdürüyorsunuz.
Ya, he, he.
Hani e, bu alanda şunu yaparsanız başarılı olabilirsiniz dediğiniz püf noktaları, sırları falan var mı?
Valla yok herhalde bundan sonra.
Yani <laughs> tamam.
Ya
Hani e, şöyle demek istedim daha doğrusu. Hani bu kitap, yani birisi şey kitapçı olacak. Şunu yaparsan bak başarılı olursun. Şöyle yap dediğiniz bir şey hiç mi yok?
yok.
<laughs> Yok mu?
Yok.
Tamam. Hani peki e, mesleğinizin kötü, eksi olarak değerlendirdiğiniz yanları?
Valla kötü olarak hiçbir şeyi yok. İyidir, hepsi iyidir.
Tamam. Peki hani e, Beyazıt Sahaflar Çarşısı böyle diğer kitapçılara göre çok ünlü bir yer. Turistlerin gezip gördüğü, ilgilendiği.
Evet.
E, böyle olmasının sebebi nedir? Hani bu ünlü kazanmasındaki sebep?
İşte İstanbul'un şey olması, göbek yerinde olması, yani merkezinde olması olduğu için yani.
Hı hı.
Büyük kapalı çarşının, Beyazıt Camisi'nin burada olma, olduğu için yani.
Hı hı. Hı hı.
Merkezi bir yerde olduğu içindir.
Evet. Hı hı.
Ee, peki hani mesela e, genç nesillerde e, önerebileceğiniz bir şeyler, hani kitaplarla alakalı, kitapçılıkla alakalı.
Genç, kitaplarla kitap okusunlar diyorum işte. Biraz cep telefonundan kendilerini feragat etsinler.
Evet.
Kitap okusunlar, kendilerini geliştirsinler.
Hı hı.
Yabani kalmasınlar.
Evet. Peki siz hani kitaplarla ilginiz var mı böyle? Sık okur musunuz?
E, oku, e, oku, şu anda okumuyorum ama bir zaman bir dönem okuyordum.
Hı hı. Evet. Peki hani e, dediğim gibi yirmi beş yıldır yapıyorsunuz.
Evet.
E, hani diğerlerinden, buradaki arkadaşlarından, arkadaşlarınızdan size farklı kılan özellik var mıdır?
Benim mi?
Hı hı. Sizin buranın.
Ya herkesin birbirinden farklı özelliği var.
Nedir mesela? Hani burada farklı farklı bir sürü kitapçı var.
Ya o tabii tabii.
Hani birbirlerinden farkları neler bunların?
Ya değişik yani. Birisi müşteri kibar hitap eder, birisi kaba hitap eder.
Siz nasıl hitap ediyorsunuz?
Biri daha çok konuşur, yardımcı olur.
Hı hı.
Biri az yardımcı olur.
Hı hı.
Biri başından sağar, biri çok ilgilenir.
Evet.
Böyle değişir yani. Çoğu değişiktir, değişkendir.
Evet. Peki şeyden bahsetmiştiniz demin, hani artık eskisi kadar alım satım olmuyor. Hani pazarlık falan, bu konularda sıkıntı yaşıyoruz demiştiniz.
Evet, evet, evet. Pazarlık yapıyorlar, evet.
Onu biraz açabilirseniz hani.
Onu vallahi açayım. Kitapta biraz ne bileyim millet o kadar önem vermiyor kitaba karşı. Pazarlık yapıyorlar.
Hı hı.
Hani üst fiyattan kitabı satamıyorsun. Hani yirmi beş liraysa yirmi beşe satamıyorsun. İlla ki pazarlık istiyorlar. beş lira, on lira, ve iki buçuk lira, bir lira.
Hı hı. Ya,
Böyle pazarlık istiyorlar. Hani indirim istiyorlar.
hı hı. Peki siz alırken de hani aynı şekilde zorlanıyor musunuz?
Biz alırken zorlanıyoruz tabii. Biz devamlı iç, borçlu, borçlu oluyoruz yani. Yayın evlerine karşı.
Hı hı. E peki hani genel olarak böyle ben şey gördüm. İslami kitaplar gördüm.
Evet efendim, burası öyle.
Çoğunluk böyle mi?
Yani çıkmıyor. Eski yazarlar sürekli ölüyorlar, rahmetli oluyorlar, vefat ediyor. Onların yerini tut, yeni yazarlar tut, tutamıyor.
Hı hı.
Neden tutamıyor? Çünkü kültür düzeyleri düşük yeni yazarları. Anladın mı? Kalıplaşmış fikirlerle şey yapıyorlar. Bir de yeni yazarlar moda gibi. Bir ay satıyor, ikinci ay satılmıyor.
Hı hı.
Pantolon, yeni moda pantolon gibi, ayakkabı gibi. Hani sürekli direkt ayakta duramıyorlar. Kitapçılar da ayakta duramıyor. Zorlanıyor yani.
Hı hı.
Eski eski kitaplar kayboluyor, romanlar kayboluyor, kitaplar kayboluyor. Sahaflar Çarşısı'nın adı zaten eski kitap demektir.
Hı hı.
Aslında herkesin eski kitap satması lazım ama yeni kitap satıyorlar. Neden?
Tutunabilmek için.
Tabii yeni kitap satıyorlar. Niye ki eski kitap yok. Eski kitap olayı bitti. Herkes yeni kitap satıyor. Yeni ders kitabı, roman, dini kitap, Kur'an.
Hı hı.
Hani böyle. Hani şey oldu yani, kitabın bir özelliği kalmadı artık.
Hı hı.
Ben fikrimi söylüyorum.
Hı hı, tabii tabii. E, Peki siz böyle yeni e, kitaplar satıp böyle zararınızı kapatmayı düşünmediniz mi hiç? Hani yeni dediğiniz gibi moda olan kitapları.
Vallahi yeni... Ya ben biz düşünmedik.
Neden?
Bize ters geliyor.
Yani siz eski stilde sağlam kitaplarla devam
Tabii biz idealist olduğumuz için daha değişik düşünüyoruz. Gençlik üzülüyorum yani. Niye üzülüyorum biliyor musun? Eski gençlik gibi yaşamıyorlar yani, kısıtlı yaşıyorlar, sıkıntılı yaşıyorlar. Hani onlara üzülüyorum, acıyorum yani. Düş- Üzülüyorum. Niye bizim gibi yaşamadıkları için rahat, ferah, sıkıntısız, cesurca yaşamadıkları için üzülüyorum.
Hı hı.
Telefona esir oldukları için üzülüyorum.
Evet.
Anladın mı?
Evet.
İnternet olayı falan. Bunlar insanı yabanileştiriyor, yabanlaştırıyor yani. İnsanı insanlıktan çıkartıyor.
Hı hı.
Kurutuyor yani. Nesli kurutuyor, nesil kuruyor. Üzülüyorum. Canlılık, hani ağaca su vermezsen kurur ya.
Evet.
İnsana da bir şeyler vermezsen o da kurur.
Hı hı.
O insan da o suyu nereden alır? Kitaplardan alır, okuyarak, bilgi alarak alır.
Hı hı.
O bilgisayar, telefon, cep telefonları işte bunu engelliyor hep devamlı böyle telefonla oynamaktan okumaya fırsat bulamıyor.
Hı hı.
Kitap almıyor yani.
Peki siz hani mesela e, akıllı telefon kullanmıyorsunuz.
Yok.
Hani gençler şu anda işte kitap okuyoruz ama hani telefondan okuyoruz. O ihtiyacımızı telefondan gideriyoruz diyorlar.
Telefondan te- ben katılmıyorum.
Katılıyor musunuz?
Şimdi eskiden kitap vardı, alırdın, okurdun. Ki telefon yokken kitabı okuduğun zaman başkasına anlatırdın.
Hı hı.
Bak ben bunu okudum, çok güzel, sen de oku derdin, tamam mı? Şimdi öyle bir şey var mı cep telefonunda? He?
Maalesef.
Yani ben bu kitabı okudum, çok güzel kitap. Okudum bak şu yüz yirmi sayfası çok, sonra sonra yine açıldı kitap diyorsun filan.
Hı hı.
Sonu çok güzel bitti diyorsun. Etkileyici bir kitaptı, tavsiye ederim sana diyorsun. Güzel kitaptı diyorsun.
İnsanın da birbiriyle etkileşimini arttırıyor.
Tabii iletişim kuruyordun yani. Ama cep telefon olayı insanları yalınlaştırdı, tekleştirdi.
Hı hı. Evet. Peki ım, hani yeni bu mesleğe başlayanlara söylemek istediğiniz şeyler
O ya, yeni kitapları sevsinler işte. Kitap okusunlar.
müşterilerle alakalı.
Yani müşterilere ilgili davransınlar, müşterilere samimi davransınlar, itici konuşmasınlar, kibar olsunlar.
Hı hı. Hı hı.
Edepli olsunlar, adaplı olsunlar. Herkes için geçerli.
Fuat Bey'le görüşmemizi tamamladık. Öncelikle kendisine böyle bir e, çalışmaya izin verdiği için çok teşekkür ediyorum. Kendisi sorularımızı cevapladı. Ayrıca birkaç nasihatte bulundu. Hem kendisinden sonra geleceklere hem de e, şu anki gençlere. E, gençler için tavsiyesi telefonları ellerimizden bırakmamızdı. E, internet yerine kitaplarla kendimizi geliştirmemiz gerektiğini söyledi. E, ayrıca mesleğiyle ilgili en çok önem verdiği nokta belli ki e, kitaplar hakkında bilgi edinilmesi gerektiğiydi. E, bu mesleği yapacak olan kişinin sattığı kitaplar hakkında bilgi sahibi olması gerektiğini söyledi. E, içeriği hakkında bilgi sahibi olması gerektiğini söyledi. Ayrıca kendisinden sonra gelecek olan meslektaşlarına, e, müşterilere karşı güler yüzlü davranmaları gerektiğini söyledi. Ayrıca biz Beyazıt'taki Sahaflar Çarşısı'nın neden bu kadar ünlü olduğunu sorduk. O da bunu e, hem Beyazıt'ın merkezi bir alan olmasına e, hem de burada birçok kitapçının bir arada bulunmasına, ayrıca bu birliktelikten doğan kuvvete bağladı. E, bu da bizim en çok hoşumuza giden noktaydı. E, çalışmayı gerçekleştirmemde yardımcı olan arkadaşım Zeynep Işık'a, e, ayrıca izleyen sizlere çok teşekkür ederim.